Salak gibi.
Lan anlamadım.
Hı.
Valla lobideydim. Tam lobinin ortasında öldürmüşler. Bir şey görmedim.
Bak hele bak, çocuğu öldürdü, bir de üstüne kendisi raporluyor. Sana yalan, şaka şaka. Ben en son barda oksijen dolduruyordum. Sonra 3 TL'ye misafir odasında içecek satın aldım. Sarı kula aldım. Ondan sonra okuma odasında kimlik kartımı okuttum. Başka ne yaptım? Depoda su basmaya gideceğim. Bu kadar. Ama lütfen görevimi bitir.
Bir şey söyleyeceğim. Benim de hiçbir şeyden bir haberim yok. Yok. 3 numara hemen basmış butona. Ben hiçbir şey bilmiyorum. <clears throat> Ama biliyordum ki birisi bir şey yapacak.
Ya ben de bilmiyorum. Ben en son, yani en son dediğim yaptıklarımı söyleyeyim. İlk okuma odasına gittim. Orada kimlik taradım. Sonra açık havuzun orada görevim vardı. Onu yaptım. Ardından da zaten hani o Wi-Fi mi bir şey ya, kırmızı yanıp sönen var ya, onu yaptım. Sonradan misafir odasındaki o kola şeyini aldım. Sonra lokantaya doğru gittim. Yanımda hangi numara vardı ya? Bir numara daha vardı ama 7 numara mıydı bilmiyorum. Ama
Ben hiçbir şey görmedim. Sadece ilk başta lokanta görevimi yapmaya gittim. Ondan sonra açık havuzda işte orada elektrikle ilgili bir şey mi ne işte o kırmızı yanıp sönen, evet, o şeyi yapmaya gittim. Ama zaten gittiğimde yapmışlardı. O yüzden ben de işte manzaranın oraya falan gittim. Başka bir şey yapmadım.
Arkadaşlar benim hiçbir şeyden haberim yok. Kimlik doğrulama görevi vardı. Ondan sonrasında bir de ne vardı? Depoda su elde etme görevi vardı. Onu yapacaktım. İnternet ağı zayıftı. Ondan farklı bir odaya geçirmeye çalışırken raport verdi zaten. Ben hiçbir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum. Yani ben bu oyumu boş geçeceğim.
8 numara ben.
Bence de boş.
Ben de boş geçeceğim bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
7 numara olma ihtimali var mı? Hiç konuşmadı. Hemen şey yaptı.
Bence 4 numara.
Olabilir.
Bence 7 numara bu arada.
4 değil ya.
Ya boş geçin orta. 3 numara en son sen raporlamadan önce en son kim geçiyordu o taraflarda?
Olabilir 7 ya.
Vallahi inan hiç bilmiyorum, görmedim. Sadece hani şeye girecektim lobiye. Orada bir tane ceset buldum.
Bence 7'ye verelim.
Ya boş geçek.
Ben 7'ye 7.
Boş geçelim.
Boş.
Ben senin.
Karne karne.
Ben hiçbir şey görmedim. Sadece yani hiç kimse öldürdüğünü görmedim daha doğrusu. 7 numara benim yanıma gelmişti elektrik şeyin odasına. Sonra gitmişti. Bence kendisi öldürüp basmış olabilir hemen. Yani ben zaten bir önceki turda da 7 numaradan şüpheleniyorum. Şu anda hala 7 numaradan şüpheleniyorum. Bence 7 numara.
Arkadaşlar ben hiç kimseden şüphelenmiyorum. Açık havuzda su alma, lobide de ne göreviydi? Yok, lobide onarım hattı görevi vardı. Açık havuzda da su elde etme görevi vardı. Ben su elde etme görevini yaparken report verdiniz. O yüzden ben hiç kimseden şüphelenmiyorum şu anda. O yüzden boş geçeceğim.
Ben de açık havuzdaydım. Hatta iki numarayı gördüm orada. Onun dışında başka bir şey görmedim. O yüzden ben de boş geçerim büyük ihtimal. Ya da çoğunluk kime oy verirse ona.
Bakın boş geçmeyelim. İlla bir oy verelim şimdi. Ben oyun başladı. Barda oksijen, ya bak doğrusu oksijen doldurdum. Sonra depoda su bastım. Sonra açık havuzda çıktı o su basma görevi. Onu yaptım. Bomba ihbarı geldi mi? Bak 2 numara, 7 numara ve ben. Onu yaptık. Sonra ben lokantadan işte açık havuza doğru gidecektim tekrar görev için. 7 numara yanıma geldi ve lobiye gitti. Bence o değil. 2 numara olabilir çünkü 2 ile 8'i ben baş başa bırakmışım.
O zaman ikiye verelim.
Tabii ki arkadaşlar bana verirsiniz.
Tamam.
Vampir ben olmadığım için benim için sorun yaratmaz bu. Bana verebilirsiniz yani.
Ben de seni elektrik odasında gördüm.
Vampir ben değilim.
Bir dakika seviye bir bakayım bizimkilerin seviyesine. 3 olursa şey oynarız. Diğer bölüm.
Benim üç değil ya.
Benim
8.
Tamam bana verin hadi. Bana verin hadi.
9.
Biliyordum böyle olacağını. Neyse o zaman 7 numara gelir misin? Biz şey oynayacağız. Diğer mod. Var ya.
Diğer